Herkese merhaba, Gündem Sivas ekranlarına hoş geldiniz. Ben Bilal. Bugün vatandaşlara insanların neden Sivas'a gelmeleri gerektiklerini soruyoruz. Keyifli seyirler.
Tarihi bir yer. Geçmişi çok mücadelelerle geçmiş. İlk önce tabii ki kongreler kurulmuş. Atatürk'ün vermiş olduğu hizmetleri yerine tam anlamıyla getirmek zorundayız bir ülke olarak, millet olarak. Onun için Sivas'ımızın manevi değeri de yüksek. Ulu Camimiz var. Değerlerimiz de yüksek. Örf adetlerimize çok güzel bağlıyız da biz. Sivas yaşanılacak yer. Hızlı trenimiz de geldi. Ankara'ya ulaşımımız da güzel. Yalnız fabrikalarımızda eksiklik var. Özellikle çiftçilerimiz yönünden yani şeker fabrikamız vardı. Şeker fabrikası kurulmak zorunda yani. Böyle yani Sivas'ımız güzel bir yer yani. Yaşanılacak bir yer yani.
Sivas sadece anlatılmaz ki, Sivas'ta yaşanır. Sivas'ta yaşayanlar bilir. Çok tanıdığım kişiler var. Sivas'ta memur olarak görev yapıp da ağlayarak gelip ağlayarak gidenleri çok gördüm ben. Nereden sürgün oldum bu şehre deyip de buradan ayrılamayanları gördüm ben. Ta Edirne'de gördüm, Ankara'da gördüm, İstanbul'da gördüm. Sivas'ta yaşamak lazım. Anlatılmaz Sivas. Sivas'ın her şeyi, hele ki yaz akşamları çok güzeldir Sivas'ın. Şu caddede gezmek çok şehir değer yani.
Sivas hakikaten Selçuklu kültürü var burada. Bir başkent kültürü var burada. Bir şehirli kültürü var burada. Diğer illere gittiğiniz zaman sonradan adam arabayı getirir, yolun ortasında durar. Ahbap çavuş ilişkisine idare edilir bu şeyler. Yolun ortasına arabayı bırakır gider. Ama burada Sivas belki gördüğünüz kadarıyla burada insanlar tatlıdır, güzeldir ama hakkına dokunulduğu zaman hemen orada tepkisini gösterir. Bu bir şehirlilik kültürüdür. Bu bir Selçuklu'dan, Osmanlı'dan gelen biz büyüğüz yani. Biz burada hakkımız, hukukumuz her zaman için aranır. Bizim büyüklerimiz tarafından, yani Aliül Ala diyelim yani şehrin yöneticileri tarafından. Onun için Sivas güzel bir şehirdir yani. İnsanı merttir. Yani güzel bir şehirdir. Ben şahsım 44 yıl devlette çalıştım. 44 yıl sonra bu soğuğu çekmek için çektim, buraya geldim.
Ya Sivas'ımız öncelikle gerçekten güzel bir şehrimiz yani. Türkiye'nin de coğrafi açıdan güzel bir noktası. Ya biraz soğuk ama gerçekten yani tercih edilecek şehirlerimizden biri Sivas'ımız yani. Yani bizim tarihi açıdan, Osmanlı'nın tarihi açısından çok güzel bir yer. Gelecekler için tavsiye edeceğim Divriği Ulu Camii'yi gezmelerini çok tavsiye ederim. Şimdi restorasyondaydı. Şimdi devam ediyor da şimdi ama açılacak yakında, az bir süre kaldı. Yani demek istediklerim bu kadar yani. Bence tercih etsinler. Yani Sivas'ımız çok güzel bir şehrimiz.
Sivas gezilecek, tozulacak güzel bir yer. Soğuk olmasına rağmen yine de bu soğuğa katlanarak Sivas'ımızı geziyoruz. Yani hepinizi nasıl diyeyim ben size? Mesela yeni yapılan bir camimiz var burada. Çifte minaremiz var şurada. Arkadaşımın dediği gibi de Divriği Ulu Cami gezilecek bir yer. Bak biz gittik. Hocalarımız falan sağ olsun onlar bizi götürdüler. Gezdik yani. Dekorasyon da dediği gibi şimdi bitti. Yani kısacası Sivas gezilecek, tozulacak bir yer. Soğuk olmasına rağmen. Yani benden bu kadar diyeyim. Bütün Sivas halkına da buradan selam olsun.
Özellikle İstanbul'da yetişmiş olanlar. Sivas'a geldi mi milletine şöyle bir adres sordun mu? Abla adres şu yanda bir demesi lazım buna. İnsanların aynen o şekilde. Sivas'a geldim mi Kardeş, aynı 40 yıllık tanıyor gibi sıcakkanlılığını bilmeleri lazım yani. Sivas'ın şu kulakları görüyor musun? Dokunsam kırılacak. Bir ayazını yemeleri lazım yani. İnsanların Sivas başka bir memleket yani.
Öncelikle neden Sivas'a gelmeliler? Den önce niye gelmiyorlar? Bence sorun burada aslında. Niye gelmiyorlar Sivas'a? Yani Sivas'ın biraz nasıl söyleyeyim yerel yöneticileri ya da siyasileri, politikacıları, milletvekilleri Sivas'ımıza gerektiğinden fazla önem vermiyorlar diye düşünüyorum ben. Sivas diğer işte Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllarda ilk 10 büyük şehir içindeydi Sivas zamanında. Şimdi sanırım sondan belki son 10 şehir arasına girdik. Kalkınmamışlıkta, işte işsizlikte, göçte. En büyük problemi zaten göç. Sivas'ın en büyük problemi göç. Eğer diyorum ben Sivas'ta bir üniversitemiz olmasa Sivas tamamen çok geri kalmış bir şehir olarak göreceğiz ama bu üzüntü verici bir olay. Hakikaten çok üzüntü verici bir şey. İnşallah uyanırlar siyasilerimiz, politikacılarımız, yerel yöneticilerimiz. Sivas'ımız hak ettiği yere inşallah gelir diye düşünüyorum. Etrafımızdaki bir Kayseri, Malatya, Kahramanmaraş, Konya bunlar Sivas'tan bayağı ilerideler diye düşünüyorum ben kendi görüşüm ama dediğim gibi Sivas'ımız inşallah, ben doğma büyüme 63 yaşındayım, Sivaslıyım. Dediğim gibi fazla bir gelişme göremedik. Özellikle gençlerimiz arasında çok büyük bir işsizlik var. Eğitimli insanlarımız olmasına rağmen iş sahalarının olmaması ya da işte özel sektörün gelmemesi kendilerine göre onların haklı tarafları var tabii. Benim en büyük isteğim de Sivas-İstanbul hızlı treninin bir an önce ivedilikle açılması. Sivas-Ankara çok güzel oldu. Hakikaten şehrimiz için gerçekten mükemmel oldu. Onun dışında dediğim gibi Sivas-İstanbul treninin, hızlı trenden bir an önce açılıp Sivas'ımıza yeni bir ivme kazandırması, hareket kazandırması diye ben böyle düşünüyorum.
Yani güzel memleket, insanıyla, yapılarıyla, yiyecekleriyle güzel bir memleket. Kültürü, dediğim gibi yine insanları. Benden bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bence gelmemeliler.
Peki neden?
Neden mi? Bu ahırdan yiyecekler ya. Buradan yiyecekler Allah'ınız kurbanınız için. Burada hiçbir şey yok. Yaşantı, maşantı hiçbir şey yok. Burada insanlar aradığını bulamıyor ki. Mesela.
Şimdi kardeşim Sivas yiğidin harman olduğu yer. Şimdi şurada caddede yürürken birbirine bir derdini anlatsan koluna girer gider sana yardımcı olur. Başka yerde bunu bulamazsın. Tamam mı? Yiğitlik, mertlik var. Tabii biraz şimdi eskiye göre biraz değişikliğe uğradık ama yine bizim gibi yaşlılar eskisi olduğu gibi yine devam ediyor.
Sivas gerçekten tarihi yapılarıyla güzel bir şehir. Gezilebilir, yerleri fazla. Bu yüzden gelebilir. Ben de zaten buraya askerlik için geldim.
Nereden geldin?
Sakarya'dan geldim. Güzel bir memleket. İnsanları çok iyi. Çok hoşgörülüler. Hani hem yardımseverler. Yani herkese tavsiye ederim. Buranın gezilmesi, görülmesi lazım.
Bir kere tarihi bir şehir. İnsanlık tarihinde çok eski bir şehir. Kültürel yapısı, birçok etnik grubun beraber yan yana yaşaması, Yani toplumsal olumsuzluklar olmasına rağmen yine de kardeş bağlarının, komşuluk bağlarının bana göre çok güçlü olduğu bir şehir. Kendim de buralıyım zaten. İşimden dolayı Türkiye'nin birkaç yerinde geziyorum. Görebiliyorum, aradaki kıyaslama yapabiliyorum yani.
Şunu sormak istiyorum. Sivas'ı diğer şehirlerden ayıran özellikler nedir? Nelerdir?
Aşıklar diyarı bir kere. Aşık Veysel Şatıroğlu, mekanı cennet olsun, nur olsun yat diye. Benim için çok önemli biri. Yani günümüzdeki ilişkilere baktığımız zaman, Aşık Veysel'in hayatına kıyasladığım zaman görmeden de insanların sevebileceğini, hatta onun için şarkılar, türküler, şiirler yazılabileceği, bunu Sivas'ta çok bariz görebiliyorum ben. Hani ilişkiler yüzeysel değil de daha derinlemesine. Bu yüzden Sivas'ın bu dokusunu çok seviyorum. Şehir olarak, yapı olarak, coğrafi olarak ünlü olduğumuz şeyler var işte. Köpeğimiz bile ünlü. Artık yani ne diyeyim, doktor balıklarımız, birçok şeyi. Kocaman bir şehir bir de, büyük bir şehir. Gezmekle bitirilmeyecek bir şehir. Belki biraz daha yeterince reklamı yapıldığına ben inanmıyorum. Ama Sivas'ta olmak en azından benim için bir onurdur. Bir şey var, yine bir şeyde izlemiştim ama bugün de Sivas'ta uyandığım için çok şükür diyorum. <laughs>
Neden Sivas'a gelmeliler?
Üşümek için. Bence.
Kardeş ben Sivas'tan kaçmaya çalışıyorum ya.
Birincisi Sivas tarihi açısından çok zengin bir şehir. Osmanlı, Selçuklu, Hititler. Doğal güzellikleri çok fazla, tarihi zenginliği çok fazla. Çok enerjik bir şehir, çok canlı bir şehir. Ben şehir dışında çok kaldım. Dolayısıyla buraya gelen arkadaşların hepsi burada memnun kalmıştır. Yani buradaki gelip de şu caddedeki enerjiyi gördükleri için çok memnun kalmışlardır. Bunun dışında çok güzel yemeklerimiz var. Etli ekmeğimiz Türkiye'de bir numara. Bak iddia ediyorum. Dönerimiz Türkiye'de bir numara. Sivaslı mısınız siz bu arada?
Buralıyız.
Ha, tamam o zaman.
Kameraman arkadaşımız Tokatlı.
<laughs> Ondan sonra efendime söyleyeyim kellemiz, paçamız, bunlar hepsi bir numara. Sivas köftesi, etli ekmeği, döneri.
Sizin için.
Kültürüyle harika bir şehir. Ben emekli memurum. Çok gurbet gezdim. Koşa koşa geldim, Sivas'ıma yerleştim. Öyle diyeyim yani.
Peki şunu sormak istiyorum. Sivas'ı diğer şehirlerden ayıran özellik sizce nedir?
Şimdi Sivas aslında çok cana yakın bir şehir. Zaten canım kelimesi de zaten buradan geliyor yani. Bunu aslında çoğu şeyde göremezsiniz. Genelde bu bölgeye özgüdür. İşte Kırşehir, Kayseri. Kayseri'de bile yok aslında. Kayseri'de bulundum çünkü. İşte Yozgat. Genelde aynı kültür, aynı iklimin insanları. Ama bizim halkımız cana yakın. Misafirperverliğimiz fazla, insanlığımız fazla. Bunun yanında biraz şiveden dolayı kaybımız var. Yani şivemiz biraz kaybetiliyor. Kaba olarak görüyorlar bizi. Ama Sivas şivesi bende kalmadı yani. Mesela kardeşimde var. Konuşsun mesela, güzel konuşur.
Sivas'ın her şeyi güzel. Sadece burada tek sorun olan işsizlik. Onun haricinde burayı yaşayan buradan ayrılamıyor.
Polis arkadaşlar olsun, diğer memur arkadaşlar olsun. Burada kalıp 3-5 yıl zaman geçiren insan daha buradan ev olarak da gitmek istemiyor. Çünkü buranın kültürüne de alışıyor. İşte Sivas'ın Türkiye'nin tam ortasında olmasının en büyük avantajı da her yere hitap etmesi. Akdeniz'e hitap ediyoruz, Karadeniz'e de hitap ediyoruz. Yaşamak lazım.
Bence Sivas'a gelmemeliler. Çünkü gençlere hitap edebilecek herhangi hiçbir şey yok. Aşırı kötü yani.
İnsanlar sizce neden Sivas'a gelmeliler?
Bence gelmemeliler.
Neden?
Nasıl desem ki yani memleket mort yani abi ya. Memlekette kimse kalmamış, anlayabiliyor muyum? Düzgün insan yok yani şu memleket. Zaten hava soğuk. Kimse gelmiyor. Yaz da değil. Donu yok. Ortada hiçbir şey de yok. Zaten Sivas'ta ne var? Bir istasyon caddesi var. Millet bir sağa bir sola. At yarışı gibi. Sanki at yarışı oynuyor. Millet bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Biz de jokerler herhalde, bu kızları kovalıyor jokerler. Ben tam çözemedim yani bu Sivas'ı. Ben gitmek istiyorum, gidemiyorum. Kaldık buralarda. Çözemedim yani.
Abi Sivas'ın gezilecek, görülecek yerleri çok ya. Yani tarih istiyorsa gelsin, coğrafya istiyorsa gelsin, güzel sıcak çermiğimiz var. Yılanlı dünyada olmayan bir şey abi ya. Yani dünyayı dolu dolu yaşamak isteyen insanlar için Sivas'a gelecek bir sürü sebep var abi ya.
Çok tarihi bir şehir. Osmanlı'dan bu yana hemen Türkiye'nin incisi olan bir şehir. Herkes gelmeli bence.
Bence insanlar Sivas'a gelmemeli. Yapacak hiçbir şey yok. Soğuk bir memleket. Hele de kışın hiç gelmemeli. Yani sosyal aktivite desen çok kısıtlı. Gençlere hitap etmeyen bir şehir. Soğuğunu daha önce de söyledik. Onun dışında gezilecek yerler bir günde bitiyor. Başka da bir şey yok.
Yani aslında Sivas'ın çok bir gelinebilir yanı yok. Soğuk falan ama tarihi açıdan veya ne bileyim eğitim açısından falan güzel bir kent. Gelmelerini öneririm yani insanlara.